Ben
Peki başka?
Benim anne baktı mı?
Burası. Burası mı?
Gidiyor musun sevgilim?
Evet gidiyorum.
Neresi o?
İşler var.
Şişi mi?
Evet.
Günaydın.
Bravo. Yes.
Eğer senin için de uygunsa bu akşam
O neresi?
Şay.
Nusret'le Nalan'ı yemeğe çağırmak istiyorum.
Ne yaptı?
Neden çağırıyorsun anlamadım.
Bilmiyorum nerede o?
İş konuşacağız abi.
Baba seni kızı suya.
Hatta Türkan'la Burak'ı da davet etmek istiyorum.
Hı, evet benimki kısa kollu.
Yok artık. Daha neler?
Burası mı?
Oturdum.
Yani ne gerek var o yüzden söyledim.
Sinek ısırdı kolumu dedi.
Senin haberin yok tabii.
Ha, sinek yok ki.
Burak, Nusret'in telif dosyasını alacak.
Baba şimdi benim kolumu ısırdı.
Aynı takımdayız yani.
Şimdi anladım dediğini.
Oturup konuşacağız o kadar.
Öpeyim geçsin.
Bak.
Mua.
Eğer dersen ki ben istemem, tahammül edemem.
Bak.
Dışarıda da buluşurum tabii.
Bak.
Tamam ısırma ısırma ısırma. Hadi gel onu bul bakalım nerede onun yeri.
Tamam gelsinler.
Ben hazırlıklara başlayayım.
Baba.
Tamam.
Bu ısırdı.
Evet.
Şimdi biraz tamam mı?
Sinek bir daha ısırma.
Ben de kızardım.
Niye kızıyorsun diye?
Ben de.